Medine'ye girişte karşılanışı Tale al bedru aleyna. Bakın koro halinde naat söylüyorlar.
Evet. Evet.
Öyle karşılanıyorlar.
Herkesin bildiği naatlardan değil mi?
Evet, evet.
Biraz detaylı izah edebilir misin?
Kimi rivayetlere göre o esnada hepsi birden tuhaf bir şekilde bilmedikleri halde bunu söyleyiverdiler diyor. Onu görür görmez. O içlerine giriyor. Yani bundan büyük devlet mi olur ya bir şehir için? Allahu Teala'nın lütfu. Allah'ın sevgilisi deve üzerinde o kalabalığın içine giriveriyor. Düşünün, o coşkunluğu bir düşünün. Ve o esnada hakikaten nasıl akıllarına geldi de şiir söylediler. Ama Arap dilinin muhteşem hususiyeti, bir de kerameten o sırada bunu rivayet edenler var, iddia edenler var. O sırada bilmeyenler de söyleyiverdiler bunu. Allah söylettirdi.
Evet.
Üstümüze ay doğdu.